Evde bakım hizmetleri, genellikle yaşlılar, engelliler, kronik hastalığı olan bireyler veya bakıma ihtiyacı olan kişiler için sunulan destek ve bakım hizmetleridir. Bu hizmetler, kişinin evinde temel ihtiyaçlarını karşılamak, bakımını sağlamak ve günlük yaşam aktivitelerine destek olmak amacıyla verilir. Evde bakım hizmetlerinden yararlanabilecek kişiler şunlardır. Yaşlılar, yaşlılık nedeniyle bakıma ihtiyaç duyan, günlük aktivitelerini yerine getirmekte zorlanan veya tamamen bakıma muhtaç olan yaşlılar evde bakım hizmetlerinden faydalanabilir. Engelliler, herhangi bir fiziksel veya zihinsel engeli olan bireyler, evde bakım hizmetlerinden yararlanarak yaşamlarını sürdürebilirler. Bu hizmetler, engellilerin günlük ihtiyaçlarını karşılamak, hareket etmelerine yardımcı olmak ve yaşam kalitelerini artırmak amacıyla sunulur. Kronik hastalığı olanlar, özellikle hareket kısıtlılığı veya sürekli sağlık sorunları olan bireyler, kronik hastalıkları nedeniyle evde bakım hizmetlerinden faydalanabilir. Bu hizmetler, ilaç takibi, tıbbi bakım, egzersiz programları gibi konularda destek sağlayabilir. Bakıma muhtaç kişiler, genel olarak bakıma ihtiyacı olan herkes, özellikle yatağa bağımlı veya günlük aktivitelerini yerine getiremeyen kişiler, evde bakım hizmetlerinden faydalanabilirler. Bu kişiler, devlet destekli programlar, sağlık kuruluşları veya özel bakım hizmetleri aracılığıyla evde bakım hizmetlerinden yararlanabilirler. Evde bakım hizmetleri, kişinin ihtiyaçlarına göre özelleştirilmiş bir bakım planı doğrultusunda sunulur ve bu hizmetler genellikle sağlık profesyonelleri, bakıcılar veya özel şirketler tarafından sağlanır.